Ay doluştular, doluştular topraklı alana çocuklarım kavuştu. Peri, peri kurban olsun. Ne böğürüyorsun lan Bella'nın bebesi bu saatte orada? Arkada da Bella'nın bebeleri var. Korsanların Nuri, Junior, Junior. Camdan bir kedi bakıyor sanki. Evet evet bir kedi bakıyor. Cano defol, <laughs> Cano defol. Gene tacize başladı. Ay karga kahvaltısını yapmadan şu sahneyi canlı canlı çekeyim, sonra seyreden olur. Bu odanın önemi şu kadarcık minnacık toprağımız var. Ama sahurda olanlar ayaktadır. <laughs> Günaydın. Ay TikTok'tan vazgeçtim. Ben sinirim bozuluyor TikTok'ta ya. İşim gücüm kalıyor. Bıraktım TikTok'u. TikTok'a beni düşürmeyin dostlarım. TikTok alemine beni düşürmeyin. Hiç bana göre değil yani. Günaydın Kemal Bey, günaydın. Şu manzarayı bir göstereyim dedim. Sarı da turna, mallı da turna, bu kupanı canı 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 canı. Alex, Alex de bu tarafta böğürüyor. <laughs> Cano, Cano, Cano. Yüreğimi tüketme Cano. Bakar mısınız ya? Nuri. Nuri. Kurban olsun annesi. Ay yok. TikTok alemine düştüm. Alex niye böğürüyorsun? Kız Güldane'ye bak ya, manyak ya, her yerde tepede. Bu dolabın üstüne de çıkıyor. Günaydınlar, hayırlı cumalar. <laughs> Şu hale bak. <laughs> Allah'ım ya Rabbim ya. Kedoşlarım odasına kavuştu. Cano'ya bak ya. Ay yüreğimi tüketiyor Cano benim. Bak Güldane, bak Güldane'ye. Kız dağ keçisi ya. Hiç aşağıda olmak istemiyor. Hiç. Tiplere gel. Beşiktaş. Sarı turna, mallı turna. Bak kameraya bakıyorsun. Cano, Cano bir dirlik ver. Cano, Cano. Cano bir dirlik ver. Cano fena ya. Cano fena. Ay düştüm TikTok'a dedim yani oradan da bir toparlama belki yapar mıyım? Yok. İşim gücüm kalıyor. A bak bugün ben işimi gücümü bitirmek için köpekler de geliyor ya, beş bebeğimiz geliyor. Erkenden kalktım ki buraları sileyim süpüreyim, hemen onların yerini bir daha yıkayayım. Bir toparlayayım iyice diye saat 11-12 gibi bebekler gelecek. Beşiktaş niye vuruyorsun Cano'yu annem ya? Ay odalarına kavuştular, nasıl mutlular ama hala yırıl yırıl burası büke ve lord kokuyor. İnanın duvarlara varana kadar sildim. <laughs> Duvarlara varana kadar sildim ben bu odanın. Ama gene de odada evin içinde koku ya köpek çok çiş yapıyorlar. Mesela Leyla ile Zeytin temiz, onlar hiç çiş yapmıyorlar. Ama şu aynadan halimizi göstereyim, bakar mısın? <laughs> Şuna bak, hem balkondalar hem ben oturuyorum buradalar. Halimize bakın ya. Aa. Tiplere gel ya. Melişko, Güldane gitti orada yattı ya. Hale bak. Kız Güldane. Güldane. Bak adını da biliyor, görüyor musunuz? <laughs> Kedilerim adlarını da biliyor ha. Ay komple deliyiz yani. Teşekkür ediyorum Bengal Cats. Bengal. Bengal. <laughs> Kavuştular çok şükür. Odalarına kavuştular. Cano. Cano yeter Cano. Sürekli böyle bir şeyleri emeyim. Hala bu yazık bu çocuğa ya. Bak hepsi bu odada. Hepsi bu odada. Güldane <laughs> manyak ya Güldane harbi. Dağ keçisi inmiyor hiç aşağılara. Hep yukarıda. Yazık ya, bir avuç toprak. Umarım taşınırsam bunlara da niye vuruyorum Beşiktaş? Kucağımda da biri varken hepsi birbirini dövüyor. Taşınırsam bunlara kocaman topraklı alan yapacağım. Taşınırsam. Kız niye vuruyor? Niye vuruyor? Niye kucağıma o geliyor diye. Şuna bak. Ay kurban olayım ya. Ay kurban olayım ya. Dodişkoma vurdu. Pakize'ye vurdu. Tutuyorum diye elimi ısırıyor. Hepsi manyak. <laughs> Muro yukarıda, hiç yukarıya geçmeyeyim şimdi. Nikita'nın ilacını verdim. Nikita'nın ilacını verdim. Hiç yukarıya geçmeyeyim şimdi. Birazdan silme süpürme işlemi yaparken geçeceğim yukarıya. Sütü olan, sütü olan, sütü olan da geçiyor. Onun adını da bacım takmış. Aha bacım yok bu saatte. Yoldadır zar, işe gidiyordur. Yoksa onlar bu saatte YouTube'u açıyorlar yani. Full temizliğe bak, burada fazla kedi kalmamış burada. Hepsi doluşmuş oraya. Bakar mısınız ya? Hepsi bu odaya. Kedoşlardan bu odayı alınca bunların sinirleri bozuluyor. Gerçekten sinirleri bozuluyor. Çok sinirleri bozuluyor kedoşların o odasını el koyunca. Arada koyuyoruz ekstra bir köpek durumu bilmem ne çıkınca. Çünkü bu odaya koyamıyorum. Bu odanın camının balkonu, balkonlu alanda aslında burası da. Orada da Shakira ile Şahika kalıyor şimdi yani. Leyla ile Zeytin'i diyorum o odaya koyayım, kedoşların siniri bozulacak ama bunlar da orada yalnız kalacaklar. Burada gene en azından görüyorum. Battı balık yan gider diyorum. Ben yüzümü yıkadım. Senin yıkamana hiç gerek yok. Bunların da bu yüz yalama huyu var işte.
Ay git git. Bengal işe git çocuğum hadi. <laughs> Görüşürüz sabah sabah. Şu odanın mutluluğunu göstereyim diye açtım. Bir ufak da bilgilendirme vereyim. İnsanım Ol YouTube sayfasını takip alınız. Mamanızı bizden alınız. Bak ayda bir Nalan Hanım alıyor. Sağ olsun Nalan Hanım gene bizden almış. Çok çok teşekkür ediyorum. Hakan Bey düzenli alıyor. Filiz Hanım alıyor. Ebru Hanım hiç ihmal etmiyor. Sürekli alıyor. Sadece onun bir kedisinin maması bizde yok, firmada yok. Bugün unutmazsam firmayla görüşeceğim. Unik mi öyle bir mama kullanıyor. O da firmada yok. Firma ne satarsa biz onu toptancı değiliz ya. Sayfamızı takibe alın. Mamanızı bizden alın. Bak geçen gün Erkan Bey aldı. Yani sürekli buradan duyurmam gerekiyor. Hem YouTube sayfamız açıldı, Instagram sayfamız, TikTok sayfamız hepsi yayında. Güzel güzel paylaşımlar olacak. Profesyonel bir ekip yönetiyor. Ha oradan mesaj yazarsınız, ben göremeyebilirim. Buradakilere bile bakamıyorum. Benim sayfam burası ama firmanın da resmi sayfası var. Daha çok hedef kitle, daha çok takipçi. Hızla zengin olma, buradan taşınma, zengin koca bulamadık, buradan taşınma tek hayalim. Gördünüz işte ya kedoşlar geniş böyle topraklı alan istiyor. Sadece kedoşlar değil. Burada Shakira ve şeyin topraklı alanı yok. Şahika'nın topraklı alanı yok. Chucky'nin topraklı alanı yok. Aa 5 bebek geliyor. Gene hastalanacaklar orada. Yani 5-6 tane küçücük alanda köpek olacak. Gene hastalanacaklar. Yani umarım çok zengin olurum ben ya. Çok zengin olurum. Yani düşünün bugün böyle 1000 kişi alışveriş yaparsa bir taşınmaya start verebiliriz belki. 1000 2000 kişi. Tam hesapta yapamadım yani. Kaç para yapıyor yani. Binnur, ay merhabalar Binnur'cum, kusura bakmayın. Bengal Cat <laughs> sayfa ismi. Benim de tabii bir ara Ponçuk'tu. Aa, İsviçre'de bir şey söyleyeceğim. Bu kadar erken mi işe gidiyorsunuz? O burada saat daha 7:14 ise İsviçre'de saat kaç? <laughs> Ben bugün 5'i çeyrek geçe kalktım. Ay sizin demek ki daha erken. Ay gönlüm oraya gitmek istiyor. İsviçre'ye çok gitmek istiyorum. Büyük bir huzur var. İsviçre'de büyük bir huzur var. Hiç suç oranı yok. Gelir dağılımı çok iyi. Çünkü biz bunu buradan böyle görüyoruz. Ay ne güzel ama orada gelir dağılımı insanlara göre çok iyi diyorlar. Suç oranı çok az gibi öyle şeyler gidiyor diyorlar ama benim bu kadar çocuğumla bırak bir ülkenin alması, İstanbul bile almıyor. İsviçre'de gerçekten insan hakları Gibi şeyler çok çok varmış. Tika tika ne ya? Kısmet diyelim. <laughs> Kısmet diyelim. Zor, zor yani. Yurt dışına bu kadar çocukla çıkmak zor ama gönül ister. Ben hep isterdim. Bilmiyorum ki Pantenemer yaşıyor mu? İnşallah hayırlı işler olsun size, bol kazançlar olsun diyorum. Ay Ramazan da geldi geçti bitti. Ha oruç tuttum mu tutamadım. Nasıl tutayım ya, 5 çeyrek geçe kalktım, akşama kadar ayaktayım yani. Zaten uzun yıllardır tutamıyorum ben ya. Oruç tutamıyorum, ne yalan söyleyeyim. Fitremi bunlara veriyorum. Fitremi, zekatımı hep bunlara <laughs> veriyorum. Kurban olsun annesi onlara. Selam. Sabahın köründe de herkes YouTube aleminde. Sabahın köründe herkes burada. Ay pazar günü de bayrammış. Bana her gün bayram. Tipe gel. <laughs> Kış sen ne yapıyorsun sen? Bunlar temiz kedi, köpek vallahi ne akarları var ne kokarları var. Hiç kokmuyorlar, işemiyorlar. Ve o oda kaç gün olmuş bükeyle lord gideli yırıl yırıl kokuyor. Camı da açamıyorum çünkü toprağa sürekli işediler, kaka yaptılar, toprak da kokuyordu. Her gün orayı yıka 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 koku falan bitti, bakteri bitti. Çünkü orası yağmur almadığı için toprak yenilenmiyor. Ay bugün temizledim koydum, çok işim var bugün ya. Bahçedeki bütün çöpler dün toplandı, logar çekildi, bayrama tertemiz falan gireceğiz. Full temizliğimi, evimi de yapayım ama bayram temizliği işte camlar falan silinecek ama yardım eden yok. Onlara gücüm yetmiyor. Hele ki böyle işim bitsin köpeklerin yerinden çıktığım zaman artık el kol kalkmıyor. Keşke birileri gelse de bayram temizliğine şu camları mamları silsek iyi olurdu ama yok, parayla bile burada onu yapacak kimse bilemiyorum. Eleman lazım. Ama ücretsiz <laughs> eleman lazım. Ben ücretsiz çalışıyorum. Aynı gönül işi bizim iş. Biz ücretli eleman tutamayız. Öyle bir bütçemiz yok. Daha zengin olmadık. Zengin olunca tutacağım. Gerçekten acil zengin olmam lazım. Artık çok yorgunum. Bacaklarımda falan ağrılar var. Sırtlarım çok ağrıyor. Kolum çok ağrıyor. Ama Allah kuvvet veriyor. Yani kendi kendime dahi nazlanamıyorum. Ay kolum ağrıyor, yatayım dinleneyim demiyorum. Hayır çok iyisin, kalk işini gücünü yap diyorum. Çünkü öyle bir imkanım yok yani. Depresyona giresim var, giremiyorum. Öyle bir imkanım yok. Sokakta artık hayvan mı kalıyor kısırlaşsın? Maria yani tabii ki kısırlaşmalı. Çünkü doğan her çocuk ölüme ölüyor yani, öldürülüyor.
Ne köpekler artık yaşıyor ne kediler yaşıyor. Aman onlar da hayvan, onlar da can. Yaban domuzları da can. Köpekler toplandı, şimdi domuzlar çıkacak, tilkiler çıkacak. Sonra onları da ava. Onları da avlayacaklar. Katliam diz boyu. Bıraksaydınız köpeklere bu sokaklarda kalsaydı. Saldıran köpekleri de derneklere, gönüllülere yakalayıp verseydiniz. Saldırmayan köpeklerin günahı neydi? Katliam diz boyu şu mübarek günde. Barınakta öyle ölümler var ki barınaklarda. Neyse hiç açmayayım. Bugün pozitif olalım. Bugün çok pozitif bakalım. Güne pozitif girelim. Bugün günlerden ne ki? Cuma mı? Bugün günlerden Perşembe mi? Cuma mı? Birkaç gün sonra bayram ya. Daha hiç farkında değilim. Bayram geldi. <clears throat> Bayram gelmiş neyime? Bana her gün bayram. Sizin <laughs> bayramınız mübarek olsun. Neyse. İşim çok, işime bakayım. O millet arkadaşlarıyla birbirinizi arasanıza. O Ser ne yapıyor? O Serdar iyidir, sen ne yapıyorsun? Saçım iyi iyi, ben böyle de güzelim. Her halimle güzelim. Bir boya alıp boya yapamadım ya. Beceremiyorum da zaten yani. Feyza seni soruyor. Birbirinizi arayın buradan, birbirinize niye şey yapıyoruz? Manyak ay bu gençlik de manyak. Vallahi billahi. Hiç işiniz gücünüz yok. Girmişsiniz YouTube'a, dur birinin canlı yayını varsa o ona şey yaptıysa hatırlarını sorayım. Yani manyak mısınız çocuklar, gidin. Arayın birbirinizi canlı yayınlarda, tel yok mu? Buradan nasıl giriyor be çocuğum ya? <laughs> Ay ülkemin geldiği nokta. Hadi görüşürüz, kolaylıklar diliyorum.